Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu ses kaydımda aksilikler neden olur? Bu kadar mühim, bu kadar önemli. Bunu düşünmemiş hiçbir insan yoktur sanırım, değil mi? Her insan ya başıma bu niye geldi, ben niye bunları yaşıyorum? Bir türlü belimi doğrultamadım, hayatım böyle geldi, böyle gidiyor. Ya hocam yaşadıklarımı bir bilseniz. Neler duyuyorum ben? Hocam bu zamana kadar neler neler yaşadım. Hocam size anlatsam benim yaşadıklarım film olur. Bunlar neden oluyor? Ya da ay, o kadar senin de başına gelmiştir. Bir aksilik yaşıyorsun. Bu kazadır, beladır, hastalıktır, başka bir şeydir. Yani işlerin dokuz kere çalarsın bir kapıyı, bir kere açılır. Niye bir kere çaldığında açılmasın, değil mi? Niye, niye? Çok önemli. Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada tek bir şey söz konusu değil. Etkenleri bir sıralayıp sonra hepsinin üstünden tekrar gideceğim. Bu insanın üzerinde nazar, blokaj, travma, inanç kalıpları, karmalar, sözleşme, sınav, yıldız düşüklüğü, öğreti, ders, ah almıştır, beddua almıştır. Bunların tamamı tek bir insanda da olabilir. Olabilir. Böyle insanlarla karşılaştım. Hepsi bunların tek bir insanda varsa durumu gerçekten zordur. Ya da ya da kişide sadece nazar vardır. Ay çok zor. Vallahi çok zor. Ben nazar olan insanlardan çok zorlanıyorum. Niye öyle? Ya nazar olan insanı küt diye anlıyorum. Muhakkak bir aksilik çıkıyor. Yani o nazarı olan insanla çalışırken bir şey çıkıyor. Çünkü kendisinin nazarı o çalışmayı o kadar çok etkiliyor ki her işini etkiliyor. Sonra gerçekten kısa bakım yaptığımda ileride o insanın üzerinde nazar çıkıyor. Ama önceden ben onu anlıyorum. Çünkü ısrarla bir problem çıkıyor. Gerçekten. Bu şaka gibi ama hep anlaşılıyor. Nazar büyük problem. Ama bak hemen şunu söyleyeyim. Bizim millette şöyle bir hal var. Ben buna biraz da sinir oluyorum. Bir yaftalama hali. Bil, bilen de bilmeyen de hemen böyle konuşur. Ay sende nazar var, başına bundan böyle bir şey gelmiştir. Nazarın var, nazarın. Ne nazarı? Hani herkesin de nazarı yok. Gerçekten herkesin de nazarı yok. Böyle bir şey yok yani. Bazen blokaj vardır, karma vardır. Bazen bunların hiçbiri de yoktur. Sözleşmesinde o acıyı çekecek kardeşim, o kadar yani. Sözleşmesinde o hastalığı yaşayacak. Böyle. Yani burası sınav mekanı. Sen hiçbir insan biliyor musun ki hayatı çok rahat, çok mükemmel. Onun sana söylemediği bir şey vardır. Muhakkak sen bir insan gördün mü sınavı hiç olmasın. Anlatmıyordur, sen bilmiyorsundur. Hayatında bir şey vardır. Muhakkak. Ya anasıyla kötüdür, ya babasıyla kötüdür, ya kocasıyla kötüdür, ya çocuğuyla kötüdür, ya kendi hastalığı vardır, ya işinde problem vardır, ya kendinde problem vardır. Vardır, bir şey vardır yani. Neden? E sınav mekanı burası, bir şey olacak. Değil mi?
Şimdi yapılan kayıtlarda, şimdi Atlantis zamanında şöyle şeyler olmuş. Okuduğum kitaplarda ve benim yaptığım astral seyahatlerde de dünya mekanı çok böyle güllük gülistanlık bir yermiş ama insanlarda hiçbir gelişme olmamış. Yan gelip yatmışız. Ondan sonra dolayısıyla ilahi sistem tarafından belli engeller, aksilikler, sorunlar dünya mekanına gönderilmiş ve insanlar bu sorunları aşmaya çalışırken aslında ten-, kendi tekamüllerini gerçekleştirmişler. Bu çok önemli. Sınav aslında eşittir tekamül aracı değil midir? Yani sen o sınavı geçmek için o kadar çok çalışırsın, o kadar çok kendinle uğraşırsın ki bakmışsın ki farklı bir insan olmuşsun. Öyle değil mi? Bambaşka bir boyuta taşınmışsın. Bu hani kişisel bir bilgi verecek olursam benim için de öyle. Kendi kişisel sorunlarımı aşmak için o kadar çok uğraştım ki bambaşka bir insan oldum. Karakterim değişti. Ruhum bambaşka oldu. Niye? Çalışa çalışa. Değil mi? Hep her şey çalışa çalışa. Yani sınav dediğin şey aslında sınav değil. O senin için bir fırsat da olabilir. Çince'de de öyleymiş ya, f-, e, sınav, e, kriz aynı zamanda fırsat demekmiş. Yani aksilik dediğin şey kime göre, neye göre? Yani aksilik evet bir aksiliktir ama bundan anlaman gereken bir şey vardır, öğretidir. Eğer sen bir şeyi sürekli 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 yapıyorsan artık yapma be kardeşim demek içindir. Bunları teker teker gidelim. Nazar çok etkili dedim ama her insanda nazar var mı? Yok. Her insanda nazar tabii ki yok. Blokajlar, blokajlar. Önceki insanın, e, şimdi her insanın belli konularda blokajı vardır. Kiminin aşk hayatında bunlar inanç kalıp, kalıplarıyla da çok alakalı. Bir insan evlilikle alakalı, aşkla ilgili negatif düşüncelere aitse, sahipse hayatına hep berbat insanlar çıkar. Niye? Ya bir düşünceni değiştir. Sen iyi insan yok dersen hayatında iyi insanla karşılaşamazsın ki. Değil mi? Ama iyi beni bulur dersen muhakkak her konuda iyi seni bulur. Mottom bu olsun. Bak bu da bir dipnot. Kişinin travmaları çok önemlidir. Ne demek istiyorum? Bu hayatta yaşadığımız travmalar bizim anamızı ağlatıyor desem yeri, o travmaları temizlememiz lazım. Onlar ruha işleniyor ve sonra karma oluyor. Ben bundan her kitabımda bahsettim. Bu travmalar temizlemek lazım. Bu travmalar sonra karma oluyor. Çünkü karma iki şekilde tekrar ediyor. Karma e, çok acayip. Bu konuyla bağlantılı olmasa bile burada bir parantez içinde belirteyim. Her zaman etme biçme şeklinde olmuyor. Ektiğini biçme şeklinde. Bazen hep başına kötü bir şey gelmiş, yine başına kötü bir şey geleceğine dair oluşan negatif inancından dolayı da karma oluyor. En çok gördüğüm şey de bu. Yani sen bir travma yaşıyorsun. Ee, Görülen bir şey taciz. Mesela bir kadın tacize uğruyor sokakta, sonra o travmadan dolayı sürekli arkasına bakıyor. Niye? Tekrar yaşayacağını düşünüyor. Onun öyle bir travması var. Örnek veriyorum bunu. Ve başına tekrar böyle şeyler geliyor. Niye? Sen onu çekiyorsun artık. Karmasal olarak çekiyorsun. Neden? Artık öyle şeyler olarak çekmeye enerjini oraya bağladın çünkü. Tamam, enerjin orada. Onun gibi. Bu da bir şey. Aksiliklere örnek veriyorum. Seçenek seçenek hepsinin bunları konuşuyoruz burada, sohbet ediyoruz. İnanç kalıpları. Yani senin inancın nasılsa, e, para kötü bir şeydir diyorsan o konuda aksilik yaşarsın. Yani ben niye hep iflas ediyorum diyen danışanlarım var. Ama konuşuyorum, ben parayı sevmiyorum diyor. Daha bakış açısı para elinin kiridir diyor. Çok da paraya ihtiyacım yok diyor. Niye böyle söylüyorsun? Değil mi? Bak sözlerimiz bile ne kadar etkili. Sen böyle söylüyorsan ben aslında parayı sevmiyorum diyor. E böyle diyorsan para sana gelmez. İnancın böyle. Karmalar, önceki hayatla alakalı karmadan dolayı aksilik yaşıyor olabilirsin. Ya da ya da sözleşmenin o bölümünde bir problem vardır. Yani aslında buna problem demememiz lazım. Problem dersem yanlış tanımlamış olurum. Doğru kelime sözleşmenin o bölümünde o sorunu yaşaman gerekiyordur. Odur yani, oradan öğreneceğim bir şey var. Niye? Oradan bir şey öğreneceksin sen. Zaten sorunun özü az önce de benim anlattığım gibi sınav, öğreti, ders. Bak bunlar hep aslında eş kelimeler. Bize bir şey öğretmek için var. Yani biz tesadüfen onu yaşamıyoruz. Muhakkak oradan bir şey öğreneceğiz. Ama şu var, bu çok önemli. Aksilik yaşadın ya, başına geldi. Şunu düşün, şunu. Bunu niye yaşadım ben? Altındaki anlamı bul. Altındaki anlamı bul ya, bul. Bulamazsan tekrar başına gelir. Bazen de anlam şu oluyor. Ya kuantumsal açıdan enerjin çok düşük, frekansın çok düşük. Düşük rezonanstaki titreşimleri çektiğin için kazadır, beladır, aksiliktir, o tür şeyleri çekiyorsun. Ve hatta çok kötü bir örnek vereceğim sana. Ne yazık ki geçmişte benim başıma geldi. Bir de yani ruhsal insanlar çekim yasasını aslında çok iyi çalıştırır. İşte bunu iyi çalıştırmayı öğrenebilirsek süper uçar gideriz. Olay bundan kaynaklanıyor. Negatif bir insanla konuştum. Yani bır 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 sana içini döktü. Böyle parçalandı. Tamam. <laughs> Empatsın. Onun rezonansına girdin. Onun rezonansındaki enerji seni etkiledi. Gitti. Senin gününde aksilikler olmaya başladı. Senin enerjini etkiledi. Ay, hemen fark ettin, kordon kes. Baş melek Mikail, eğer çocuğum varsa çocuğum dışındaki herkesle kordonlarımı kesmemi istiyorum. Bitti. Bu da bir dipnot bak.
Kordon kes. Onun enerjisi seni etkiler. Tamam, tabii ki dinle. Ama onların enerjisi, negatif insanların. Yani böyle enerjisini döktü, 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 sana çöpünü boşalttı. Ama ne oldu? O enerji senin titreşim alanını zayıflattı. Değil mi? Sen hani böyle birisinden ayrılırsın, perişan gibi olursun. Gidip yatasın gelir, başın ağrır. Yani aksiliklerin bir tek sebebi yok. Yani birisi görür der ya, ay nazardan olmuş, bilmem ne, sen kurşun döktür, bilmem ne şundan olmuş. Ay o kadar yaftalama ki bunlar. O kadar böyle kalıplaşmış şeyler ki. Acaba neyden oldu? Bir sürü sebebi var. Hemen böyle yapıştırırlar ya. O durumu hiç sevmiyorum. Ve yani hiç de hoş değil. Bir, belki ben birine baktım, biliyor musun? Birine baktım. Başına neler gelmiş diye. Bir kız ah almış. Ee, ta yirmili yaşlarda bir çocuktan ayrılmış ama çocuğun çok canını yakmış. Yani oğlan, oğlanın kalbi acımış yani. De, oğlan buna ah etmiş yani. O da şöyle olsun, o da böyle olsun, bilmem ne. Buna ben derin alan bakımı yaptım. Böyle ah görmedim ben ya. Böyle ah görmedim. Kıza dedim ki senin üzerinde bir ah var. Yani sen ah almışsın. Yani oğlan hani kötü biri değil ama çok canı yanmış. Çok canı yanmış. Ne yapacağım hocam dedi. Onun da şeylerini söyledim ona. Burada anlatmayayım ki konu uzamasın. Onu başka bir ses dosyasında anlatırım. Ondan sonra ya ah almak bile önemli. Hani o bile hayatı berbat eder. Biliyor musun? Onu bile temizlemek lazım. Bununla birlikte beddua. Tutar ya tutar. Kiminin bedduası tutar. Yani kaza. Kaza yaşıyorsun ya, acaba niye yaşıyorsun ya? Hani bunun sebebi çoktur. Aksilik, kaza, bela. Bu tür şeylerde sebebi bulup onu temizlemek lazım. Bu çok önemli bir şey. Bu güzel bir açıklama oldu diye düşünüyorum. Ee, bu da ayrı bir spiritüel konu. Spiritüel konular anlat anlat bitmez. Bunu anlattığım her şey zaten spiritüel meseleler. Bunlar da, bu da spiritüel konulardan bir tanesi. Senin de şanslı bir enkarne geçirmen temennisiyle sevgilerimi sunuyorum.